Tarihi Prizren Taşköprü ve Prizren sokakları, Prizren Irmağı. Evet, Amasya'mıza benzer yağmurlu bir gün ve bizim meşhur Maya Dağı dediğimiz, bildiğimiz Osmanlı dönemindeki dağımız. Şimdi farklı bir isim var ve Osmanlı döneminden kalma camimiz. Şu şekilde Prizren sokakları Safranbolu evlerine benziyor. Şu şekilde gösterirsek. Çok güzel sokaklar. Gerçekten Osmanlı'nın izleri, ecdadımın izleri, kokusu, dokusu, estetik duygusu hala devam ediyor. Ne kadar yok etmeye çalışsalar da, kendilerinin yarattığı kahramanların yapsalar da Prizren Osmanlı sokakları.